Herkesi güldürüyorsun. Bizim kameraman taka kopmuş vaziyette.
Ha.
Buradan anneye de selamlarımızı gönderiyoruz. Buradan öpüyorum ellerinden.
Selçuk'un annesi de RTÜK gibidir. Yani bütün her yani iyi ki sunucu falan değil yani. Selçuk da hemen kameraman arkadaşımız. Onu da buradan sağ olsun.
Yani hiç merak etmesin.
Onu da kırmadık geldik.
Bak annesi Şükran teyzeydi değil mi? Şükran teyzeyi buradan ellerinden öpüyoruz. Hiç merak etme, gözün arkada kalmasın. Çok iyi bakıyoruz. Hatta bugün sponsorumuzun da reklamını yapmış olalım.
Böreklerle.
Gül Bekaray'dı değil mi?
Hı hı.
Gül Bekaray'dan böyle bir pastanemiz var.
Pastane.
Ditzenbach'ta Mahmut Bey yöneticisi bizim güzel konuklarımıza börek, çörek, kurabiye hepsini gönderdi. Bunlarla daha evvelden tabii ki ekibimizi de yedirdik, içirdik.
Gül Beykaray hakikaten de bu çevrede en güzel Beykaraylardan bir tanesi. 1,5 yıl çalıştım ben orada.
Ciddi misin?
Tabii canım, Gül Beykaray'da. Haberin yok mu senin? Selçuk bilmiyor mu ya? Söylemedin mi sen? Gerçekten diyorum ben. Ara sahibini sor. Baykuş çalıştım orada de.
Buradan Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün spontan oraya girmiştik. Hatta bir şeyler alacaktık ekibimize.
Mahmut abi
Takacığımı da düşünmüştük. O yüzden girmiştik. Fakat bizim sponsorumuz olmak istediğini belirttiler kendisi.
Gül Beykaray.
Evet, Gül Bekaray Ditzenbach'ta.
Tanıyorum. Benim 2,5 aylığım içeride duruyor daha.
Sevgili Meltem Hanım'a da buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Yalan konuşuyorsun ya.
Ya ara Mahmut Bey, Baykuş'un 2,5 aylık parası duruyor mu durmuyor mu diye sor.
Hayır, öyle bir adam değildi o.
Kim?
Çok efendi, çok alçak gönüllüydü. Hemen sponsorluğumuzu buyurun dedi.
İyidir ya.
Dükkan sizin, ekibinize buradan börek çörekleri, kurabiyeleri gönderiyorum dedi. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Yani Şükran teyzeciğim Taka Selçuk böyle çok iyi bakılıyor. Kekler falan, börekler, çörekler, mısır ekmeği evlerden getiriyoruz.
Böreklerle beslenme.
Bunu da burada demek istedim.
Böyle sponsorlara da teşekkür ediyoruz.
Ve şu,
Senin programını destekledikleri için ki destek gerek.
evet.
Evet, hay hay.
Hangi mikrofonu veriyoruz, mavi mi?
Pasta çikolata elinde çanta. Gezip durdun sokak sokak el alem hasta. Daha yeni geldin hemen kaçma fazla nazlanma. Mahallenin Madonna'sı derler adına.
Selim, bir yanlışlık oldu.
Kardeşim sen ya.
Biz ilk slow şarkımızı istemiştik.
Ne yapıyorsun sen ya? Bir dakika ya. Kovulma nedenidir bu. Biz ne istemiştik?
Slow şarkımızı alıyoruz. Çocuklar için yapılan şarkımızı.
Başka yok mu?
Nasıl yok?
Çocukları diyoruz kardeş. Geliyor mu?
Tamam, hazırlıyoruz mu? Kusura bakmayın, bir yanlış anlaşılma oldu.
Ya şimdi böyle inanın bakın ben hani okurum bunu. Hareketli bir şarkı bu. Sen de oynarsın.
Tamam.
Hareketli hareket ama inan yorgunum. Yani 2 günden beri uyumadım.
Hı hı.
Dün sağ olsun Selçuk'la konuştuk. Ardından sevgili Nilay aradı. Nilay'ın sesini duyduğumda daha yeni duyuyorum.
Aynen.
Araba çalışmadı ya. Böyle bir şey var mı? <laughs> Otobanda kaldım vallahi.
Yine benim üstüme kaldı yani.
Yani çok uğurlu geldin
Hı hı,
Uğursuz mu geldi?
bana.
tamam.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum filan. Eyvallah evladım nasılsın filan. Bunlardan mutluyum ben.
Evet, zaten bu sebepten başarılısın, buralara geldin. Buralarda yani yolda geçen herkes 7'den 70'e herkes bir baykuşu tanıyorsa bu sebeplerden dolayı tanıyordur zaten.
Daha inşallah inşallah. Ya yavrum ne var?
Bir dakika.
Deli misin sen ya hareketleri?
Tabii ki.
Ya hatta gözlüksüz fotoğrafımızı bizim Face'e girin var orada ya.
Ya Face'te değil, ben şimdi canlı canlı <laughs> görmek istiyorum. Bak ekran da yaklaştı bayağı.
Kırmayın bu kadar bak yani bu kadar kalabalık.
Selçuk. Kadrajdan çık. <laughs> Ya hani böyle daha iyi ya.
<laughs>
Böyle kalsın şimdilik.
Tamam, imajı bozmayalım. Fazla zorlamayalım. Bak ter atmaya başladı.
Sizi kırmayayım. Sizi Yo,
Son parçanla veda yapalım.
Peki gel bakalım. Öyleyse. Ben aslında şarkı falan okumayacaktım. Ben de size çok teşekkür ediyorum bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel projeleriniz.
Güzel konulara değindiniz. Ay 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 şarkıya girmeden önce de gel bakalım böyle. Gel biraz. Şimdi ne kadar oldu program başlayalı?
2 ay.
2 ay oldu.
Hı hı.
Buradan TR1 izleyicilerine şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de yaptığı programla, oturuşuyla, konuşmasıyla Avrupa'da böyle programların çoğalmasını istiyoruz. Nilay gerçekten de sıcak, samimi ve sizlere bir şeyler vermek isteyen, tamamen o güzel duygularla, hani baktığın zaman anlarsın. Bir şeyler vermek istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun.
Hı hı. Utandım şimdi.
Ondan sonra böyle hanım hanımcık, kadınca bir şeyler sizlere vermek istiyor. Buradan bütün iş adamlarına da seslenmek istiyoruz. Hem bu kanal sizin kanalınız olsun, destek olun, hem de bu tür programlara destek olun ki şevki kırılmasın. Onlar da güzel şeyler yapmaya çalışsınlar. Sen de gerçekten programda, hani bunu şey olarak söylemiyorum, ben direkt söylerim yani.
Evet, biliyorum.
Hiç çekinmem. Şımarık değilsin. Gerçekten güzel şeyler yapmak istiyorsun.
Çok teşekkürler inşallah.
Bir de şu var, ekranda ne kadar. Mesela ben o kadar yakışıklı bir çocuk değilim. Hani yo, tipime baktığınız zaman böyle o kadar da aman aman da bir adam değilim.
Yo, gayet yakışıklı.
Benden daha yakışıklılar var ama bir de şu var. Bir, seni seyirci sevecek, bir de şu kameralar sevecek. Hani fotojenik olacaksın ama bir de ekranjenik olacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Gel bakalım böyle. Gel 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 bak. Bak mesela Nilay'a gel. Nilay hem fotojenik hem de ekranjenik. O yüzden de seni seviyor ekran. Bir de seyirciler sevdiği zaman, ki seviyorlar, oraya hitap ediyorsun, yüreğe hitap ediyorsun.
İnşallah, inşallah. Hı hı.
Başarılı olacağına inanıyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bu lafına çok teşekkür ederim.
Zaten başarılısın. Şuradaki samimiyetin.
Çok güzel sohbet ettin.
Rica ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi de veda ediyormuşuz biz de.
Evet. Güzel bir şarkımızla veda edelim.
Vallahi hiç ama oynamam lazım artık yani.
Cuma günü. Çikolata elinde çanta.
Şuraya bak yani.
Gezip durdun sokak sokak el alem hasta. Daha yeni geldin hemen kaçma fazla nazlanma. Mahallenin Madonna'sı derler adına.
O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla!
Eve gidip bir de bana mesaj attın. Bucak bucak kendine köşe kaptın. Gönlüm bana yoktu ki madem. Saçmalık bu yol, yolunu da şaştın. Hani sen benim sevgilim olacaktın. Elimi ince beline saracaktın. Boyalı düşleri aklına soktun. Haklısın tabii ki sen sultansın. Kafasında boyalı bir saç var. Mahallede konuşan tek muhtar. Elleri de onun ojelidir. Sanar ki kendini Hülya Avşar.
O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla!
Salına salına geçtim mahalleden, peşinde herkes, sensin merkez. Saçı da savur, bana da bir bak. Ben sana bakmıyorum, sen işine bak. Olmaz böyle trip atarak, havalısın anladık, eskiden kandık. Geçmişte kaldı senin oyunların, yutmam artık ben akıllandım. Şimdi yeni bir oyun başladı, millet ne olduğunu anladı. Yalanın foyası da çıktı, senin aklın zaten karışıktı. Senin aklın zaten karışıktı.
O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla!
Çikolata elinde çanta, gezip durdum sokak sokak el alem hasta. Vay geldin hemen kaçma fazla nazlanma. Mahallenin madonnası derler adına.
O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam. Çatlara patla! O pidi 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 karamele sepetim köşe başında, sen bana ne dedin? Yüzüme bakıp beni beğenip denedin, ben sana kanmam.